Saat 1 Konya Kontur Turizm, Balıkesir Akser Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, İzmir, Aydın, Muğla, Marmaris, Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Metro Turizm, As Kahramanmaraş. Metro Turizm, Balıkesir Akser Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, As Adana. As Adana Balıkesir. Demir TV iyi yolculuklar diler. Metro Turizm,
Kalkış veriyor.
İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Helal olsun baba, helal olsun.
Bak bak, gel gel buraya gel. Buraya gel. Şöyle öyle yakınlaştırıyorum.
Yakınlaştırma var değil mi? Ta ileriye kadar gözüktürüyor. Ve lüks Batman geldi. Bir de arkasından Kamil Koç'la metro geliyor.
Saat 1 Lüks Batman.
Varan.
Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 1 Varan Turizm, Söke Milas Didim. Demir TV iyi yolculuklar diler.